Al, al anacığım, al.
Tamam.
Hadi güle güle al. Hadi güle güle canım.
Güle güle.
Hadi, hadi.
Akşam bana ne oldu yahu?
Pantolonunun düğmelerini ilikle baba!
Vay, saat dokuz buçuk yandım.
Bana bak, gelirken bir tavuk al, tatlı al, kaşar peyniri, pastırma.
Ha. Sen çıldırdın mı hanım? Ayın yirmi ikisi be!
Makbule Hanım! Öğleden sonra Saadet'in gününe gelecek misin?
Gelemeyeceğim, kusuruma bakmasın, dağ gibi çamaşır var. Sen söyleyiver komşum, hadi canım.
Bahane uyduruyor, daha evvelki gün çamaşır yıkadı.
Makbule'de bir iş var gene. Dünden beri kapı pencere açılmadı.
Günaydın.
Sonunda ayılabildin demek.
Bayılmamıştım ki akıllım.
Bayılmamışsın ama utanmadan o yüz kiloluk hantal vücudunu bana taşıttın.
Affetmişsin, elli beş kiloyum ben.
elli beş kiloymuş. Utanmazın, yalancının birisin sen.
Aa, ben hayatımda yalan söylemedim.
Ama yalandan bayıldın.
Evet, bayıldım.
Kaç kilosun, doğru söyle.
Elli yedi buçuk. İki gözüm önüme aksın ki.
Çabuk çöz şu ellerimi.
Ya kaçarsın, sonra da annem beni öldürür.
Ne yapacaksınız beni burada tutup da?
Kabahat sende Uğurcuğum, sen istedin böyle olmasını.
Ben mi istedim? İkinizin yüzünü de ilk defa görüyorum. Ne alıp veremediğiniz var benimle?
Ya benim yüzümü ilk defa görmüyorsun ki.
Yine yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. İyi düşün. Kadınlarımız filminde oynamak için artist adayı olarak sana geldim ben.
Peki beni kaçırmanıza ne ilgisi var bunun?
O filmde beni oynatacaksın.
Bu suratla mı? Senin gibi yalancının, sahtekarın birini, öyle mi?
Yalancı değilim ben.
Yalancısın!
Değilim!
Yalancısın!
Kaba adam! Ben de senin neyini sevmişim? Nerede televizyondaki Uğur, nerede sen?
Allah polisler! Ay! Ay!
Buyur teyze.
Saatler olsun evladım, tıraş olacak değilim çocuğum, çarpıntım var da, birazcık şurada oturayım mı?
Kim o?
Benim kız, ben aç! Ah, peşime polisler düştü, İzimi zor kaybettirdim.
Aa, babam duyarsa yüreğine iner.
Uğur uyandı mı?
Hı, uyanmaz olsun.
Pastırma, aman, unuttum derim. Şu kıza bir münasip koca bulamadık gitti.
Hüsnü Bey, az gelsene.
Ha, hayrola?
Şu fotoğrafları alıver.
Ne fotoğrafı yahu?
Senin hanım bırakmıştı sabahtan. Yarına verecektim. Başka işler çıkınca yıkayıverdim.
Allah Allah! Bizim hanımın ne alakası var ki fotoğrafla?
İyice bakmadım. Sinema resmi gibi bir şeyler. Senin kız artist oluyor galiba.
Artist mi? Borcumuz?
Yirmi lira.
Ay başında veririm Salih Efendi.
Verirsin canım, yabancı mısın?
Eyvallah.
<laughs>
Olur mu? Bittim.
Beş dakika bekleyeceksiniz. Buyurun oturun.
Şey, tıraş olacak değilim. Kalbim tuttu. Şuracıkta biraz dinlenivereyim.
Ne iştir yahu? Kalbi tutan kendini bizim dükkana atıyor bugün.
Hoş geldin bey. Ne oluyorsun bey? Bakışlarını hiç beğenmedim.
Bunlar ne?
Aa! Bey, başıma gelen!
Bu resimler ne zaman çekildi ulan? Bu resimler ne?
Uğur'la prova yapıyorlar bey! Ay Allah Allah!
Namus haysiyet yok mu? Defol! Sen bu kızı orospu mu yapacaksın?
Ne münasebet!
Defol!
Peki, vur!
Defol arka odaya!
Vur aslanım dedim, vur bağırma!
Arka odaya! Kız!
Allah Allah!
Üç gün katıksız hapis! Yürüyün ulan! Yürüyün!
Kurban olayım!
Yürüyün ulan!
Ay!
Yürüyün!
Ay!
Kim bu?
Kurtarın beni!